Herkese merhabalar. Bu videoda sadece ekran kartı ayarlarını değiştirerek A M D ekran kartlarında en yüksek F P S'i nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Bu videoyu geçtiğimiz iki yılda da çekmiştim ve kanalda en çok etkileşim alan videolar bu olmuştu. Bu yılda şimdi tekrardan çekeceğim. Bu yıl A M D ekran kartı yeni özellikler eklendi. Bazıları çıkarıldı ve menü tamamen değişti. Artık ayarlar sekmesi falan yok. Zaten bu videoyu önceden çekecektim ama yeni yıla girmemizi bekledim. Şimdi iki bin yirmi dört A M D ekran kartı F P S arttırma videosuyla karşınızdayım. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle bu videoyu yaparken size ayarları sadece gösterip geçmeyeceğim. Bütün ayarların mantığını kavratacağım. Hangi kullanıcı kaç F P S almalı vesaire önce bunları söyleyeceğim. Siz de artık kaç F P S almanız gerekiyorsa ona göre ayarları yapabilirsiniz. Çünkü üç yüz beş yüz F P S almak için görüntü kalitesi çok düşürürsünüz. Herkes ihtiyacı olan F P S'i alacak bu video sonunda. Şimdi dilerseniz başlayalım. Öncelikle ayarlamalara başlamadan önce bizim ekranımızın kaç hertz olduğunu öğrenmemiz lazım. Bunun için masa üstüne sağ tıklayıp görüntü ayarları diyoruz. Buraya geldikten sonra gelişmiş ekran ayarları kısmını tıklıyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi benim ekranım yüz yirmi hertz. Aslında yüz kırk dört hertz ama ben şu anda, e, FreeSync özelliğini kullanmak için yüz yirmi hertz'de kullanıyorum ekranı. Bunu da zaten birazdan anlatacağım. Peki ekranın yüz yirmi hertz olması ne demek? Ekranın yüz yirmi hertz olması saniyede maksimum yüz yirmi kare oynatacağını, yani bize maksimum yüz yirmi F P S'i gösterebileceği anlamına geliyor. Siz iki yüz kırk F P S aldığınızda ekranınız iki yüz kırk F P S'i gösteremez. yüz yirmi hertz bir ekranınız varsa yüz yirmi F P S'i, iki yüz kırk hertz iki yüz kırk F P S'i, üç yüz altmış varsa ki bu biraz özel monitörler oluyor, üç yüz altmış F P S'i gösterebilir. Standart bir monitör altmış hertz'dir ve saniyede altmış F P S gösterebilir. Zaten F P S saniyede olan görüntü miktarı. Hertz'inize göre F P S ayarınızı yapmanız lazım. Benim şu anda hedef F P S'im yüz yirmi olmalı hikaye oyunlarında falan. Çünkü ben yüz elli iki yüz F P S aldığımda bu benim bir işime yaramayacak ama görüntü kalitesini düşürecek. O yüzden benim hedef F P S'im yüz yirmi. Siz de buradan hertz'inizi öğrenerek ona göre F P S'inizin kaç olması gerektiğine karar verebilirsiniz. Ancak bu dediğim şey sadece hikaye oyunlarında geçerli. Eğer ki Valorant, C S G O gibi ayarları oynuyorsanız, özellikle rekabetçi oyunları oynuyorsanız burada alabildiğiniz kadar çok F P S almanız lazım. Onunla ilgili ayarları da zaten videoya başladığımızda anlatacağım. Şimdi ayarlamalara başlayalım. Öncelikle ayarları yapabilmemiz için A M D'nin driver'ının yüklü olması lazım. Eğer yüklü değilse aşağıdaki linkten, videodan nasıl indirileceğini öğrenebilirsiniz. Şimdi uygulamaya girdik, ne yapmamız lazım? Direkt sağ üstten şu çarka tıklayalım. Şimdi buraya geldikten sonra yapmamız gereken ilk şey, önerilen artı isteğe bağlı ise buradaki tercih edilen yazılım sürümü, bunu sadece önerilen yapmak. Bunu yapmamızın sebebi, eğer önerilen artı isteğe bağlı derseniz isteğe bağlı sürücüler hatalı olabiliyor, onaylanmamış sürücüler oluyor ve bu sürücüler hata çıkarabiliyor, F P S değerlerini düşürebiliyor falan filan. O yüzden sadece onaylanmış sürücüleri alıp kurmamız için sadece önerilen diyoruz ve ardından güncelleştirmeleri kontrol et diyoruz. Şu anda benim driver'ım güncel. Eğer sizinki güncel değilse buradan güncelleyin, ardından videoya devam edin. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada yapmamız gereken başka bir ayar yok. Buradan direkt oyun kısmına geliyoruz. Normalde ayarlar sekmesinde burada, e, ekran kartı ayarlarını yapabiliyorduk eskiden. Ama şimdi menü değişti. Bu sefer ayarları yapabilmek için oyun menüsüne geliyoruz.
Ve oyun menüsüne geldikten sonra ekran kartları diyoruz. Şimdi yeni menüde ayarlarımız burada ve ne yapmamız lazım? Öncelikle bunu performans moduna alın. Ardından biz performans modunu biraz daha düzenleyerek F P S'i arttıracağız. Herkes dediğim gibi ihtiyacı olan ayarları açması lazım. Ben bu ayarları size tek tek anlatacağım. Eğer ki F P S'iniz çok düşükse hepsini yapabilirsiniz. Ama bir miktar azaltmak istiyorsanız kaliteyi az şekilde etkileyecek ayarları yapmanızı öneririm. Şimdi başlayalım. Gecikme önleme ekran kartına oluşturulan görüntünün ekrana gelmesi için bir süre geçmesi gerekir. Eğer ki bu özelliği açarsanız ekran kartına oluşturulan görüntü ekrana daha hızlı gelecektir. Yani daha az bir gecikme olacaktır. Ee, bu ayarı açmanızı öneririm. Gayet faydalı bir şey. Etkin olarak kalsın. Radeon Boost nedir? Hareket tabanlı dinamik çözünürlük. Şimdi bunu açmanızı açıkçası önermiyorum. Çünkü bu nasıl bir şey? Hareket eden cisimlerin çözünürlüğünü çok kısıyor. Böyle saçma sapan bir şey oluşturuyor bunu açarsanız. Ama F P S'iniz çok kötüyse bunu açabilirsiniz ama ben bunu açtığımda çok berbat bir görüntüyle karşılaşmıştım. F P S evet arttırır ama görüntüyü çok berbat eder. Özellikle hareket eden cisimlerde. O yüzden bunu çok önermiyorum. Gelelim Radeon Chill ayarına. Bu zaten altında yazıyor. Güç tasarrufu için F P S'i sınırlandırır. Yani, e, ekran kartınız daha az güç çeker, daha az enerji harcar ancak daha az F P S verir. Yani elektrik faturasını biraz kabartmamak için ya da ekran kartının ısınmaması için diyebiliriz. Biz burada daha çok F P S istiyoruz. O yüzden bu ayarı açmayacağız. Bunu kesinlikle ama kesinlikle kapalı tutuyoruz. Radeon görüntü keskinleştirme ise F P S'i arttırmak için değil, görüntü kalitesini arttırmak için kullanılan bir araç. Eğer ki daha net görüntüler istiyorsanız bunu açıp buradan, e, ayar belirleyebilirsiniz. Ancak daha yüksek F P S istiyorsanız bunu kapalı tutmanızda fayda var. Geliştirilmiş senkronizasyonu ekran kısmında bir daha özellikle değineceğim. O yüzden şimdi bunu geçiyorum. Şimdi diğer ayarları görmek için buradan gelişmiş menüsünü açmamız lazım. Burayı açtıktan sonra gördüğünüz gibi birkaç ayar daha var. Bunları da şimdi size anlatacağım. Kare hızı hedef kontrolü. Bunu açtığınızda mesela altmış dediğinizde ekran kartı altmış F P S'ten fazla F P S vermez. Burada bir F P S sınırı oluşturabilirsiniz. Ee, bu işe yarar mı? Şöyle işe yarar. Örneğin ekranınız yüz yirmi hertz. Siz bunu yüz yirmide sabitlerseniz fazla F P S'i vermek için uğraşmaz ve yüz yirmi F P S stabil verir. Mesela yüz otuz ile yüz on arasında gidip gelmektense sürekli yüz yirmi vermesini sağlayabilir. Böyle bir güzelliği var. Bir de şöyle bir artısı var. Mesela bir oyunda normalde üç yüz altmış F P S alıyorsunuz ama hikaye tabanlı bir oyun ve bu kadar F P S istemiyorsunuz. Bunu açtığınızda yüz yirmi F P S verecektir ve ekran kartı çok daha az güç harcayıp çok daha az ısınacaktır. Böyle bir faydası var ama ben şu an alabildiğimiz en yüksek F P S almak istiyorum. O yüzden bu ayarı kapatıyorum. Şimdi devam edelim. Şimdi gelelim örtüşme önleme ayarına. Ee, bu örtüşme önleme yanlış hatırlamıyorsam M S A A ya da F X A A ayarı diye geçiyor oyun içinde. Bu merdivenler, köşeler falan filan oralar böyle tırtıklı tırtıklı olur. Özellikle ağaçlar böyle uzaktan baktığınızda eğer ki bayağı düşükteyse tırtıklı tırtıklı olur. Bu tamamen onun ayarı. Buradan uygulama ayarlarını kullan deyin, benim önerim. Ve ardından oyun içinden bunu ayarlayın. Çünkü oyundan oyuna çok değişecektir. Bir oyunda aldığınız F P S ile diğer oyunda aldığınız F P S bir diye sonuç olarak.
Bunları oyun içinden ayarlamanız daha güzel olur. Dediğim gibi M S A ya da F X A A ayarı olmalı. O köşelerin yumuşatmasıyla alakalı bir şey ve F P S'i gerçekten çok etkiliyor. Onu da baştan söyleyeyim. Ha yok, benim sadece F P S'le işim var. Görüntü hiç umurumda değil. Yeter çamur olsa bile ben en yüksek F P S'i almak istiyorum diyorsanız buraya gelin. Uygulama ayarlarını geçersiz kıl deyin. iki x deyin. Çoklu örnekleme deyin. Şunu da devre dışı bırakın. En yüksek F P S'i alırsınız ama uzaktaki objeler çok ama çok kötü gözükecektir. O yüzden bunu uygulama ayarlarını kullan deyin ve oyun içinden ayarlayın. Benim önerim. Şimdi devam edelim. Şimdi burada örtüşme önleme yöntemi diye bir şey var. Bunu çoklu örneklemeden uyumlu çoklu örnekleme yaparsınız. Daha uyumlu bir şey olacaktır. Daha optimize şekilde çalışacaktır. Bunu da yine uyumlu çoklu örneklemede kullanmanızı tavsiye ederim. Morfolojik örtüşme önleme, yanlış bilmiyorsam bu oyun ayarları içinde olmuyor. Eğer ki bunu etkinleştirirseniz köşeler daha yumuşak olacaktır ama F P S'iniz biraz düşürebilir. Biz yine F P S arttırmak için bunu devre dışı bırakalım. Ama, e, bu videoyu izleyen ve gerçekten çok güçlü ekran kartları olanlar varsa bunlar, e, bu özellikleri açabilirler. Zaten çok güçlü kartlar F P S arttırı genelde olmuyor. O yüzden zaten bu videoda olayların mantığını anlatıyorum. Herkes ihtiyacı olanı alsın diye. Çok güçlü ekran kartınız varsa bu ayarları açıp daha kaliteli bir görüntü elde edebilirsiniz. Ama benim gibi F P S derdiniz varsa bunları devre dışı bırakmanız çok daha iyi olacaktır. Şimdi devam edelim. Yön bağımlı filtreleme yine altında direkt yazıyor. Doku netliğini iyileştirmekle alakalı bir şey bu. Görüntüyü daha kaliteli yapacaktır ama F P S'i düşürecektir. Ben bunu şimdi devre dışı bırakıyorum ve devam edelim. Doku filtreleme kalitesi yine oyunlardaki dokuların kalitesiyle alakalı bir ayar. Bunu ben performanslı kullanıyorum. Siz standart ya da yüksekte kullanabilirsiniz. En yüksek F P S için performansta, en kaliteli görüntü için bunu yüksekte kullanabilirsiniz. Ben bunu performansa alıyorum. Şimdi yüzey biçimi optimizasyonuna gelelim. Bu oyun içi ayarları devre dışı bırakarak A M D ekran kartına uyumlu bir şekilde yüzey biçimi optimizasyonunu yapmayı sağlıyor. F P S arttırıyor ancak oyun içindeki kaliteyi etkiliyor mu? Yani çok az bir şekilde etkileyerek F P S'i arttırıyor aslında. Yine benim hiç F P S derdim yok, ben sadece en kaliteli görüntü istiyorum diyorsanız kapatabilirsiniz. Ama gayet güzel bir ayar. Zaten optimize bir şekilde F P S arttırıp minimal şekilde görüntü kalitesini düşürüyor. Hatta, e, muhtemelen farkı fark etmeyeceksinizdir bile. Şimdi devam edelim. Mozaik döşeme modu, bu biraz önemli. Bunu uygulama ayarlarını kullan, geçersiz kıl falan değil. Bunu direkt A M D için en iyileştirilmiş demeniz lazım. A M D ekran kartlarında burada bir sorun vardı. Nvidia ile rekabet falan filan derken burada, e, oyunlarda biraz A M D boşlanmıştı. Ben bunu okumuştum çünkü öyle okumuştum. Bunu A M D için en iyileştirilmiş kısmını alırsanız bu rekabetten A M D'nin sıyrılmak için geliştirdiği bir ayar var. Onu aktif edecektir. Bunu iyileştirilmiş de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi devam edelim. OpenGL üçlü ara belleği alma. Bu OpenGL uygulamalarında yanlış bilmiyorsam işte dikey eşitleme için bir şey. Ee, bunu açmamıza gerek yok. Açıkçası çok önemli bir şey değil. on bit piksel biçimi de, e, Renklerle alakalı bir şey. Renklerin doğruluğuyla alakalı bir şey. Bunu da ben yine devre dışı bırakıyorum. Burada G P U iş yükü var. Bir önceki videoyu çektiğimde bu G P U iş yükü bende yok diyenler çok olmuş. Bu bir sorun değil. Her ekran kartında olmak zorunda zaten değil. Eğer ki bu gelip burada bilgi işlemdeyse, şöyle iptal edelim, almayalım. Eğer ki bilgi işlemdeyse bunu kesinlikle ekran kartlarında kullanmanız lazım oyun için. Bilgi işlem, e, mining yapmak için kullanılan bir ayardır. Bunu ekran kartlarında tutmanız lazım. Burada shader belleğini sıfırlamakla alakalı bir şey var. Ee, bunu sıfırlamayın, yani açıkçası gerek yok. Ve bu menüyü böyle bitirdik. Şunu size anlatacağımı söylemiştim, e, geliştirilmiş senkronizasyonu. Şimdi onu anlatacağım ekran kısmına gelip. Ekran kısmına geldiğimizde FreeSync diye bir şey var. Şu an bende kapalı. Hemen şöyle bir aktif edeyim. Evet, şimdi FreeSync aktif ettim ve FreeSync Premium geldi ve etkin olarak çalışıyor. FreeSync nedir? Şimdi ben az önce size Hertz ve F P S olayını anlatmıştım. Bu yüksek ya da eşit olursa bir sıkıntı yok. Ancak benim aldığım F P S Hertz'den düşükse ne olacak? Ekran yüz yirmi hertz'deyken biz de saniyeden yüz yirmi tane görüntü istiyor. Ama diyelim ki biz yüz yirmi F P S alamıyoruz, ne bileyim doksan F P S alıyoruz ve, e, doksan tane görüntü gönderebiliyoruz ekrana. Arada otuz tane karelik bir boşluk oluşuyor bildiğiniz gibi. Yani bunları sanal olarak tamamlamıyor. Bununla bir alakası yok. Ancak bu oluşan boşluklardan dolayı, e, bir görüntü yırtılması olabiliyor. Yani bunu size tam olarak nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum ama görüntülerde bir yırtılma oluyor. FreeSync açtığınızda görüntü daha akıcı bir şekilde akıyor. Yani ben en azından öyle tecrübe ettim. Ve görsel yırtılmalar yok oluyor. Yani görsel yırtılmaları düzeltip üstüne bir de daha akıcı bir görüntü elde ediyor. Ne zaman? F P S'imiz Hertz'den düşük olduğu zaman bunu tamamlıyor. Yani eğer ki F P S'iniz düşükse ve yüksek hertz'de kullanıyorsanız bunu kesinlikle açın. Ben zaten, e, bu ayarı açtım. Forza oynarken mesela yüz yirmi F P S alamıyorum, yüz alıyorum, ne bileyim doksan alıyorum falan filan. Bu ayar o zaman oyunun daha akıcı ve yırtılmalardan yoksun bir şekilde oynatmama yarıyor. Size de bu ayarı açmanızı öneririm. Ama bunu açmamanız gereken bir durum var. Hangi durum? Eğer ki C S G O, ki C S iki çıktı artık, C S G O da kalmadı ya da Valorant gibi rekabetçi oyunları oynuyorsanız bu ayarı kapatmanız lazım. En yüksek F P S almanız lazım. Şimdi gelelim, e, bir önceki anlatacağım dediğim yere. Şimdi gelelim, e, burada geliştirilmiş senkronizasyon vardı. Bunu neden anlatmak istemedim? Çünkü, e, FreeSync bundan daha iyi bir özellikti. Önce bunu ve mantığını anlatmak istedim. Şimdi gelelim buna. Eğer ki FreeSync özelliğiniz yoksa görsel yırtılmayı azaltmak için bunu açabilirsiniz. FreeSync'ınız varsa yine bunu açabilirsiniz. Aslında bunu herkes açabilir. Gayet güzel bir ayar. Gecikmeyi azaltıyor ve görsel yırtılmayı azaltıyor. Ama eğer ki FreeSync özelliğiniz varsa ve rekabetçi oyunlar oynamıyorsunuz, hem bunu hem de FreeSync'ı açabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Burada gördüğünüz gibi süper sanal çözünürlük diye bir ayar var. Açıkçası bu önemli bir ayar değil ve bence, e, kullanmanız gereken bir ayar da değil. Çözünürlüğü sözde sanal olarak arttırıyor ama çok kaliteli bir şey olmuyor açıkçası. Tabi istiyorsanız deneyebilirsiniz ama ben kullanmıyorum. Ve açıkçası F P S'e falan da hiçbir faydası olmadığı için önermiyorum. Şimdi devam edelim. Burada ölçekleme modu var. Ölçekleme modu da yine F P S'i etkilemiyor ama güzel bir şey. Nasıl? Bunu etkin ettikten sonra ölçekleme moduna gelip tam panel derseniz şöyle bir şey oluyor. C S'yi ya da Valo'yu dörde üç oynadığınız zaman şu sağda ve solda yanlış söyledim. Sağda ve solda e, siyah barlar oluşuyor. Yani burada görüntü olmuyor. Oyun kare şekilde oynatılıyor. Eğer ki bunu açıp ardından ölçekleme modunu tam panel derseniz ortadaki görüntüyü genişleterek bu sağdaki boşlukları dolduruyor. Ya da eski bir oyun oynarsanız, ne bileyim Modern Warfare falan oynarsanız bu ilk sürümlerini, buralar e, siyah bar olacaktır. Bunu tam panel olarak seçtiğinizde oyun genişleyecektir. Yani bunun da öyle bir güzelliği var. Bu ayarı da kullanabilirsiniz. Burada H D M I bağlantı güvencesi diye bir şey var. Bu H D M I kablosunda oluşan sorunları otomatik algılayıp düzeltmeye çalışıyor. Etkin olarak kullanabilirsiniz. Güzel bir şeydir. Şimdi renk derinliği, bu sizin aslında ekranınızla alakalı. Benimki şu an standart bir oyuncu monitörü, yani stüdyo monitörü falan olmadığı için burada zaten bir tane ayar var. Burada da iki tane ayar var. Ee, bu iki ayardan Full R G B seçmeniz daha iyi olacaktır. Bunun dışında burada ekran özelliklerim var. Özel renge geldiğiniz zaman da, da burada e, ekranın parlaklığıyla falan oynayabilirsiniz. Şu anda hatta kayıtta gözüküyordur muhtemelen benim yaptığım şeyler. Böyle bunları kurcalayarak renkleri değiştirebilirsiniz ama e, bence standartta kullanmanız daha iyi. Tabii ki özel şeyleriniz varsa özel renk modunu kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu devre dışı bırakıyorum. Onun dışında ekran kartını bitirdik, ekranı bitirdik. Oyunlar kısmında zaten yapabileceğimiz bir ayar yok. Danışmanlara gelelim. Burada da önerilerde bulunuyor sadece. Oyunlar kısmına gelip buradan oyuna özel profil ayarlayabilirsiniz ama uğraştıracak bir iş olacaktır. Yani istiyorsanız yapabilirsiniz tabii. Buradan ekran kartı profili mesela oyuna özel ayarları yapabilirsiniz. Biz az önce bütün ekran kartından genel olarak ayarları yaptık. Şimdi buradan devam ettiğimizde kayıt ve yayın kısmında önemli bir şey var. Buraya gelelim. Ayarlar kısmına gelelim ve burada görüntü tekrar diye bir şey var. Bu nedir? Bunu ayarı açtıysanız zaten ne olduğunu biliyorsunuzdur. İşte C T R L Shift S tuşuna bastığınızda geçmiş anı ekran görüntüsü olarak, ekran kaydı olarak kaydediyor. Yani mesela komik bir konuşma geçti ya da bir klip çıktı falan filan. Siz kayıtta değildiniz. C T R L Shift S tuşuna basıyorsunuz ve geçmiş altmış saniye kadar, şu anda geçmiş doksan saniye, yani geçmişi kayıt almanızı sağlıyor. Ama ekran kartı boştayken bile, yani masa üstündeyken bile güç çekiyor ve RAM'de alan kaplıyor. Gerçi bunun ara belleğini diske almışız. Diskte alan kaplıyor. Çok önemli değil. Ama bunu aktif ettiğinizde ekran kartı daima güç çekiyor. En azından ben şu an beş yüz seksen kullanıyorum. Belki e, sonra çıkan kartlarda bunu düzeltmişlerdir. Ancak bu etkinken kart biraz daha fazla güç çekiyor. E, bunu aç kapa deneyerek ekran kartının güç çekip çekmediğine bakabilirsiniz. Ha, F P S olarak bize çok bir zararı yok ama boştayken ekran kartı daha çok güç çekiyor. Sadece bunu bilin istedim. Buradan saniyesini falan filan ayarlayabilirsiniz ve bunu e, sistem belleğinden disk depolamaya almanızı öneririm. Şimdi devam edelim. Burada zaten kayıt ayarları var. Ben burada F P S ayarlarını göstermek istediğim için kayıt ayarlarına çok değinmek istemiyorum. Ama kayıt yapıyorsunuz. Buradan e, video bitini, ses bitini biraz yükseltip bunu da A V C'den H V C'ye almanızı öneririm. Şimdi çok kurcalamak istemiyorum. Benim kaydım bozulmasın. Şu anda ben de bu uygulamadan kayıt yapıyorum.
Ee, bunun dışında buradaki ayarları bitirdikten sonra son olarak performans kısmı var. Burada katmanlar diye bir kısım var. Katmanlara gelip aç derseniz şuradan F P S'i, kullanımları falan filan gösterecektir. Onun dışında burada ayarlanıyor diye bir kısım var. Şu anda ben özel ayarlama kullanıyorum. Yani kendi yaptığım ayarlar var. Gerçi bir tek fan ayarını değiştirmişim. Varsayılan derseniz, e, fabrika çıkışı ayarları kullanırsınız. Hızı aşırtma G P U derseniz otomatik olarak ekran kartınızı overclock yapar ve muhtemelen bir zararı yoktur. Özelden de buradan gelip işte, e, saat hızını, V RAM hızını, güç hızını falan etkinleştirebilirsiniz. Zaten benim overclock için ayrı özel bir videom var. Orada daha detaylı şekilde anlattım. Oraya gidip overclock nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Ve, e, şu an bu ekranda gördüğünüz ayarları kendi ekran kartınıza yapmayın. Her ekran kartının farklı ayarları vardır. Her ekran kartının özel overclock gerekir. O yüzden gidip overclock videosu izlemenizi öneririm. Ve bu ayarları da anlattıktan sonra video bitti. Ekran kartı uygulamasındaki her şeyi size anlattım. Umarım, e, doğru ayarları yapabilmişsinizdir, faydalı olmuştur. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.